Merhaba two S Gaming izleyicileri.
Merhaba beyler, en son kaldığımız yerde değiliz, evdeyiz. Çünkü şöyle salak bir olay oldu, hemen izah edeyim. Biz e, o ormanda kalmıştık en son hatırladığım kadarıyla. O ormandan bir biraz böyle beş metre yok. Bir, bir dakika ilerledikten sonra e, bizim evimiz varmış. Yani resmen daire çizmişiz.
Evet, bu arada Bora mikrofonunu birazcık daha yaklaştırsana.
Şu anda tamam.
İyi. Ee, ben artık geldim İstanbul'a. Önceki bölümlerde geldiğimi söylüyordum ama gelememiştim.
Evet.
Daha yeni geldim. Muhtemelen siz bu videoyu izlerken biz çok uzaklarda aman. Ee, neler söyleyecektim? Hmm, yirmi bin izlenmeyi geçtik. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ee, büyük haber sanırım bu videoyu izlerken gelmemiştir hala. Ama bir sonraki bölümde artık gelmiş olabilir.
Evet.
Ulan gelsin amına koyayım artık şu büyük haber de ya diyorsanız eğer birazcık bekleteceğiz sizi.
Söylüyor. Za.
Ee, ee, onun dışında başka... Burada bizim doğal yaşam alanına gelsene Bora. Burayı biz bir şeyler yapıyorduk en son.
Ben oraya şey yaptım, wheat farmı ama otomatik değil.
Ha evet, burada wheat farm var. Ee, şurayı biraz şey yapalım Bora'ya. Kare, kare yapacaktık, burayı yapamadık.
Of abi biz böyle bu bölümde okkalı bir madene mi gitsek?
Hadi gidelim o zaman. Şey yapalım ama.
Dur sen kazarken ben bir kazdıklarımı söyleyeyim sana.
Söyle.
Ee, canım sıkıldığı için burada oynuyorum. dört stack kadar, hatta beş stack kadar demirimiz var.
Güzel.
on yedi tane, on tane emerald ore var. Bak on beş tane diamond var. yirmi dokuz tane diamond ore var.
Oh iyi.
Ee, stacklerce yok. Stacklerce redstone çıktı.
Güzel.
Coal'umuz az. Olsun ama. Yani şu silk touch var ya.
Hı.
Ya diamondları kıralım.
Ya işte e, bu bölümde gidip hmm, bir uzun süreli ihtiyacımızı gidermeyi planlıyoruz.
Diamond'dan ihtiyaç yok da. Redstone, coal.
Bu arada Diamond'dan bana normal sade bir pickaxe yap ya.
Bak. Ha siktir fail. Dur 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 dur. Ben ben gide- geliyorum hemen. Geliyorum, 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 geliyorum.
Evet. Ben videoya başlamadan önce adama diyorum ki telefonunu kapat da fail olmasın diyorum. Adam gidip ne yapıyor ya? Ee, işte ee, ne diyecektim? Ben artık İstanbul'a geldim. Ee, cadde mahalle vlogları başlayabilir falan filan.
Ege, hepsini büyük bir zevkle kırabilir miyim bunların?
Neylerin?
Bak.
Dur.
Bakıyorum, neredesin?
Arkana bak.
Ha. O iş. Kır. Kır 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 kır.
Skybox'ı hatırlat bana.
Oo. <laughs> Abi bizde niye böyle bir suskunluk var ya?
Abi ne bileyim.
Ya yan yana gelince konuşacak bir şeyimiz mi kalmadı?
Hani ha, versen diamondları sana gidip balta yapacağım lan sana.
Hayır hayır, pickaxe istiyorum. Lan. Az daha arkadan Saints Row'u açıyordum.
<laughs>
Artık benimle konuşacak bir şeyin kalmadı.
Ege yanlışlıkla balta yaptım.
Başka balta mı yaptın?
Evet.
İyi, pickaxe de yap şimdi.
Neredesin? Al.
Oğlum pickaxe yap, burada baltayı ne yapayım ben?
Diamondları al.
Attım ya tüm diamondları sana.
Hani lan?
Hepsini gönderdim ben sana. Envanterine bak.
on sekiz tane diyor.
Ee, ben zaten bende dokuz tane vardı zaten.
Ha tamam buldum.
Ha şimdi ben bu baltayı hayvan keserken kullanayım. Oh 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 oh.
<clears throat>
Bu X P toplama yerine dolmuş da çok az dolmuş.
Boş ver, hiç kesme o zaman. Biz, biz yine mal mal takılıyoruz.
Buraya kemikleri at.
Biz en iyisi gidelim.
Hadi gidelim.
Haydi git.
Gidelim haydi haydi gidelim.
Ah.
Ee, şey yapalım Bora, gel. Ee, ekipman alalım yanımıza da.
Ben diamond aldım yirmi üç tane.
Hayır hayır, ekipmandan kastım o değil. Yani çadırlanacağız ya oraya.
Ha biz dışarı çıkıyoruz.
Hayır, dışarı çıkmıyoruz.
Ee, nasıl çadır, çadırlanacağız?
E, çadırlanacağız işte bildiğin.
Ben yemek alıyorum, wood alıyorum.
Ya Bora şunları... Ya abi bana şuraya bir Egehan Soydan chest'i yap ya lütfen.
Hayır, hayır, hayır.
A
Buraya uy- uyuyacaksın.
abi çok vakit kaybettiriyor ya.
Bu arada gördüğünüz gibi diamondlara inanmazsanız şu cobble chest'ine bakın.
Dur bir. Yatak falan da aldım. Şu silk touch'ı bırakayım. Buğdayı bırak. Bone meal'ı bırak. Shovel'ı bırak. Ee, cobblestone'u bırak. Baltayı bırak.
Lan niye her şeyi bunu attın?
E, hepsi gereksiz çünkü.
Gel gel şu cobble chest'ine bakar mısın?
Hmm, nerede cobble chest'i?
Bu.
Ha şu. O iş. E dolmuş. Ne olacak şimdi?
İşte maden yaptığımın kanıtı.
Ha.
Hayır yani inanmayan şey yapmasın kardeşim. Şu T N T'leri alalım mı yanımıza?
Bak.
Yok ya, almayalım, boşver.
Evet evet almıyorum. Bak şuna.
Buraylarla ne bok yapabiliriz Bora?
İşte villager taşıyacağız. Taşıyacağız.
Ha, bulabilirsek. Ya Bora, onun bir sitesi vardı aslında.
Ya bilmiyorum da onu da bu bölümde bakmayalım canım.
Ya çünkü Jahrein oradan mı bulmuştu? Öyle bir şeyler söyledi diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum?
Bilmiyorum ki.
Ben stüdyodayım şu an.
Çık! Çık! Hayır!
Çıktım.
Tamam.
Hadi o zaman gidelim ya.
Hani nerede?
Amore, amore.
Aa, ineklerimize bakalım.
Ha cidden lan, bizim bir şey buğdayı alıp gelsene.
Tamam.
Biz inekleri unuttuk ya. Yazık garibanlarım. Bu arada Bora şey nasıl yapılıyor e, ekmek?
Üç tane V T yan yana koyuyorsun.
Furnace gerekiyor mu?
Hayır.
Çok mantıksız. Aslında crafting table şeklinde bir şey yapsalar çok güzel olmaz mı Bora, furnace?
Kapıyı kapa. Dur. Tamam. Ya.
Lan Bora, lan Bora.
Kapıyı kapa, kapıyı kapa.
Ya oğlum sen geçsene bir şuraya.
Asiru.
Heh. Adam kapı girişinde duruyor, kapıyı kapa diyor.
Vay be, bayağı olmuş ya.
At bana buğday biraz. Heh.
Gelin baba.
Gel abicim, gel abicim. Seninle sen hadi. Hadi seri şekilde. Seri seks istiyorum burada. Burada herkes herkes seri olarak birbirine çakacak. Hadi. Hadi abicim, hadi abicim, hadi. Herkes birbirine, herkes birbirine. Üç çocuk istiyorum abicim en az. Haydi abi. Haydi abicim, haydi. Haydi abim, haydi, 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 haydi. Ben burada seks istiyorum. Give it to me. Give it to babies. Yaptı mı bunların hepsi?
Yaptı galiba.
O zaman tamamdır. Evet. Ya oraya da redstone'la pistonlu bir şey yapalım da rahat rahat girip çıkabilelim ya.
Benim. Evet.
Ha şurada senin şey var değil mi?
Aha.
Ama senin nefes alma sesin falan çok geliyor ya.
Ne yapayım abi? Mikrofon kaliteli.
Ya bize bir filtre veya şey lazım. Servet abi söyledi geçen de.
Sen neredesin?
Bugün dışarı çıkmışken alalım Bora. Bugün dışarı çıkmışken bir ton işimizi halledelim. Ama yanımıza da çok para almayalım ya.
Sonra.
Ya- yarın hallederiz.
Evet.
Ee, cave, cave gidişlerimiz... Aa gel Mineshaft'tan gidelim.
Birisi geldi.
Aynen, kim geldi ya?
Boş ver.
Sen istersen şey yap bir git. Bir.
Uyardım da.
Ha, uyardım da önceki videoları da hatırlıyoruz yani. Çekip yükleyemediğimiz videoları.
Aa, herif ray topluyor.
Sesini mute'la istiyorsan git uyar gel.
Aa, slime. Yok yok gerek.
Slime'ları ben hiç göremiyorum ya.
Aa, örümcek spawner'ı, bunu kırma.
Örümcek spawner mı?
Aha, bak.
Vay. Hmm. Bora bence biz fail yaşamadan abi bir git gel ya.
Tamam.
Sesini mute'la da. O değil de dışarıda anons yapılıyor. Ha, cuma ya bugün. Okul dağılıyor. Oğlum anons yapıyorlar. Şey anons derken tören. Oo, bu aşağıda ne var böyle ya? Parlak parlak. Buralardan Bora mı geçmiş? Yo. Ne oluyor ya? Oh oh, bu kömürlerin hepsi şifa biliyorsunuz. X P'ler falanlar filanlar. Hepsi kömürde var.
İki senenin kurbanları.
<laughs> Gomedi pazarı. Abi adamlar bu rayları niye koymuş ya? Çok saçma koymuşlar.
Değil mi?
Amore amore. Hmm.
Ama. Ay.
Bora sanırım burada mob spawner buldum. Ha yok lan, bizim şeymiş burası. Heh, bizim eve çıktım.
Oha, ben bir cave buldum. Forkoy.
Oha, forkoy.
Aa, creeper patladı.
Abi bir yandan da okulda tören yapılıyor <laughs> fark ettiysen.
Evet.
Abi ne kadar lanet bir okul orası ya. Sabah uyanır uyan sabahın yedisinde sabahın yedisinde şey.
Bir de şimdi öğrenciler gidecek.
Olan öğrenciler bu kadar geç mi gidiyor?
Bilmiyorum ki.
Benim bildiğim öğrenci dediğin on ikide dikilir yani.
Yalnız biz on ikiyi beş geçe falan çıkıyoruz. Ege.
Ha.
Sessizliğe büründün.
Yalnız sen dörtte çıkmıyor musun abi? Anadolu değil mi sizin?
Aa.
Her neyse. Aa, ayrım buldum. Oha bir dakika, burası bizim stüdyo mu ya?
Bir dakika, benim kafam kaçtı şimdi. Ben on ikide mi eve geliyorum yoksa dörtte mi?
Ne bileyim oğlum ya. Bugün on ikide geldin. Aa, slime. Ay.
Ha, bugün izin aldım lan çünkü.
Oğlum bir insan nasıl olur da okuldan kaçta geldiğini bilmez lan.
Böyle bir insan.
Gerçi bugün kafamız o kadar karışık ki yani. Öyle saçma abuk subuk şeyler yaşadık ki anlatmayalım yani şimdi. Aa, gold falan filan bir ton zikko var burada.
Evet.
Da çok yararlı zikkolar bulamadım. Bir tane chest'ten çıkan bir şeyler vardı. Aa, aşağıda spider görüyorum. Cave spider'dır, o yüzden hiç karışmak istemiyorum. Aa, şöyle çıkayım. Ha, bu chestlere sen gelmişsin. Belli. İçi boş çünkü. Raylı, rayları sırf topla abi. Ray lazım bize.
Ray.
Mali falitiko.
Ray.
Şali malitiko.
Ray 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 ray.
Ra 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 ra.
Ma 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 ma.
Loy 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 loy.
Üç tane diamond buldum.
Adamsın.
Ama oraya.
Adamın kökünün böyle hafiften canı sıkılmış halisin.
Ben biraz video izleyeceğim.
Hiç adamın sikinde değil amına koyayım hiçbir şey.
Videoda iz- video izliyoruz.
Ee, ah, ah. Üf Bora, sen buraya ne yapmışsın hacım ya?
Ege A M K'da sabah bahsettiğimiz oyunu oynayacak mısın?
Ya onu oynayabilirim de şimdi izleyenlerin yüzde doksanı şey derse sonra çok alınırım yani. E abi Jahrein'den ö- özenmişsin derse çok alınırım, aşırı alınırım. Çünkü bilgisayarda oynadığım ilk oyun ya. Yani yani insaf biraz.
Wolfeed.
Evet, Wolfeed. Yani bilgisayarda oynadığım ilk oyun. Çok çok efsane. Bu arada ben senin yanına geleceğim ya, sıkıldım burada.
Ben de.
Ha, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şerit madeni mi yapacağız yoksa diplere mi in? Gel bir diplere inelim ya. Ben sırf altıma kazıyorum.
Hayır. Ya kazak ya. Aa.
Bak birazcık oğlum kendine özgüvenin olsun.
İlerle lan.
Bekle. Şimdi buralarda bir cave bulsak var ya. Oo, ortalığı siker atarız.
Olsun. Ege.
Ben şöyle bir şeritleyeyim şurayı.
Ege benim modum yüzünden Minecraft modu yüzünden Minecraft'ın normal grafiklerine alışamadı.
Evet.
Herif Dynamic Shadows yüklemiş. Sikiyor atıyor. Bu arada bir arkadaş, Furkan'dı sanırım adı, tam hatırlamıyorum. Şey gönderiyor sürekli, e, şu modla oynayın falan diye de. Ya videoda ben mod kullanmak istemiyorum açıkçası. Ne olursa olsun. Yani burada let's play yaparken let's play tamamıyla doğal, özünde Minecraft olsun. Modları falan çok zaten sevmiyorum da. Oo, burada lav var. Ha ha ha. Hay nasıl, ne tür bir sazanım ya. Hay burada lav var deyip lavın üstüne gidiyorum.
Senin bir şey söyleyeceğim. Senin bana yaptığın fotoğraf nerede?
Benim sana yaptığım fotoğraf mı?
Doğum günümde.
Ha, ne bileyim.
Sildin onu değil mi sayfadan?
Sildim. Bir,
Lan ben o map'i bulamıyorum ya.
bir şey olm-, Salak sürekli silip duruyorsun ki sen Minecraft'ını.
Hayır hayır. Zaten eski bilgisayardaydım da. Geçen gün bir indiresim geldi onu. Bulamadım.
Şey, eee, bizim Facebook, senin Facebook şeyinde var, profilinde var o resim.
Ha.
Ben öyle hatırlıyorum.
Öyle hatırlıyorsan ne güzel.
Hatta profil resmi yapmıştın.
Aa, zombi.
Adam pro pitch yaptı onu ya.
Piç demişsin.
O pro pitch'i ben ilk duyduğum zaman profesyonel pitch zannetmiştim, biliyor musun? Demiştim bunlar nasıl konuşuyorlar böyle birbirleriyle. Sonradan onun profil picture olduğunu anlayınca da ay amıma koyayım demiştim ama amım olmadığı için.
Cebine koymuştun.
Aynen öyle ya, adam zeki. Ya o değil de Bora, bana birazcık torç getirsen ya.
Sen de benim yanıma gelsen ya. Ay.
Ne şimdi, yeni bir şarkı mı başlatmaya çalıştın?
Hayır, bizim eski şarkıları söylemeye çalıştım.
Ulan bir parçacık tahtam olsa giderim balayına. Yanıma tepelen ya.
Ege, Minecraft nostaljisi yapalım mı bir ara?
Neymiş Minecraft nostaljisi?
Videoda videosuz ya da fark etmez.
Mine...
Minecraft'ı açacağız abi. Beta bir üç bir.
E direkt Minecraft klasik oynayalım.
O da doğru.
Oh, Diamond.
Harbiden mi?
Yep.
Dur dur kazma dur.
Ya utanmaz herif anca tabi böyle şeyde geldi mi?
Dur lan.
Diamond bulunca gel.
Evet.
Alçak. Torç at bana.
Al diamond'ı. Al şu diamond'ları da. Al gravel'ı. Al şunu da.
Böyle gereksizlerini bana gönderirsen eğer. Bora!
Evet. E wood da attım.
Allah Allah, adam çöp kutusu zannetti bizi ya.
Wood attım wood.
Ayıp ulan ayıp.
Kime?
Bana.
He ok falan.
Adama bak.
Kömürün kömürün var mı?
Ha, nah veririm şimdi ben sana kömür.
Ya mal varsa vereyim diyecektim.
Bitti.
Ha, kaç stack yaptın?
kırk.
kırk stack şey mi yaptın?
Hayır, kırk tane yaptım. Şimdi şu elime de kabulumu alayım. Şu elime de şuyumu buyumu alayım. Ee, şurayı da doldurayım. Yardır. Hmm, kas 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 kas. Abi şimdi
Ben sana diamond da attım biliyorsun değil mi?
Bora biz kaçta çıkacağız abi şeye? Dışarı.
Allah dayımın gelmesi lazım.
Dayın kaçta gelecek?
Ha yok. Bizim buradan minibüsle şeye gitmemiz lazım. Yavuz Türk'e. Yavuz Türk'ün başına.
Niye?
Ya Akbilimi dolduracağız.
Dayın neyle gelecek buraya?
Dayım gelmeyecek. Dayımı direkt karşıda şey yapacağız, buluşacağız.
Ha, direkt küçük çiftlikte mi buluşacağız?
Yok Beşiktaş'ta bir yerde buluşuruz.
Diamond!
Ya göt!
İki tane ama ya.
Olsun.
O değil de şey. Hazır Beşiktaş'a gitmişken şu şey benim antrenmanlardan sonra gittiğim bir şey vardı ya. Tantunici.
Ha.
Oradan bir şey yapalım besle. Ama yok ya artık. Yok. Hiç ye- yemek yeme isteğim yok şu an. Ama Beşiktaş'a daha çok yolumuz düşer.
Abi. Daha çok yolumuz döşe- döşer dediğin iki kere falan daha gideriz. Sonra sıkılırız bence.
Yok lan şeye falan gideriz. Cevahir'e falan gideriz.
Ha aqua ya aqua.
A Atlan Aa cidden lan yarın Atlantis'e gidelim. Hatta Atlantis'te ben bir vlog çekeyim.
Ha. Ama çok gürültülü olur ya.
Yok lan bir şey olmaz. O şeyde köpek balığında yardırayım.
Yalnız
Kamera düşer mi ki elimden ya?
düşer.
Yok lan düşmez. İp, ipli oluyor ya kameralar.
Var mı sende kamera yanında?
Yok. Buluruz alırız bir yerden. Amına koyayım. Para bok ya oradan buradan alıyoruz.
Evet abi ben de bir sustum böyle.
Ya cidden abi bir yerden bulamaz mıyız ya? Sizde yok mu hiç fotoğraf makinesi?
Ya var da nerede bilmiyorum.
İyi annene sorarız.
Of abi konsere gitmeden ben bir böyle bir saat kestireceğim ha.
Neyi?
Uyuyacağım yani.
Ha. Aynen ya benim de çok uykum var. Dün bilmem kaçta geldim zaten.
Kaçta?
on ikide geldim, saat bire kadar oturduk falan. O bire kadar değil, iki buçuğa kadar.
Evet abi.
Ama son son uyuma anı süperdi yani.
Red-
Bir yandan video izleyip.
Videolar hakkında spoiler verme Bora lütfen.
Hangi videoda iz...
Baş, başımıza başımıza bela almayalım.
Ha.
Oh, oh, oh.
Ama abi bir de
Sakin ol champion. Sakin ol. Sa- aman.
be- benim yatağa nasıl sığdık abi?
Ne bileyim lan. Senin yatağına benim bacaklarım sığıyor.
Ha.
Ulan kendi yatağıma bile sığmıyor ya. Aha kömür buldum.
Benim yatak ranzaydı eskiden biliyorsun.
Ha doğru. E, üstü nerede onun? Üstü kaldı.
Hayır, orta odada.
Orta odada.
Hı hı.
Orta oda ne abi?
Yani senin video çektiğin yerin sol tarafı.
Ha. Orta oda.
Jingle bells.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride. Up, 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 up.
Bi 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 di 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 di.
E Şey, şey var ya. Ben Noel dayıyım, tokat atarım mıydı? Öyle bir şeydi.
Ha.
Her gece soframda lahmacun ayran.
Kroyum.
Din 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 dırın din din dırın din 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 din.
Noel dayı mıydı?
O zaman bu videoyu burada bitirelim.
Ha. Evet.
Ee, video izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Bir sonraki bölümde tekrar buradan devam ederiz. Ee, tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Öptüm.